Kitaba bakışımız kelamullah diyor, Allah'ın kelamı. Kütüphanedeki herhangi bir kitaplardan bir tanesi mi? Bu Allah'ın kelamı, bu Resul'ün kelamı, bu işte falanca hocanın kelamı. Herhangi bir kitaplardan birisi gözüyle bakıyorsa Kur'an'a, biz daha onu Allah'ın kelamı yerine koymamışız. Allah-u Teala kitabını Allah, kelamullah diyor. Allah'ın kelamı. Kur'an diyor. Ayetlerin oluşturduğu kümeler demek. Ayetler ve sureler bütünlüğü. Kur'an diyor. Kitap diyor. Yazılı metin. Kur'an okunan metin. Diğer isimleriyle Kur'an'a bir bakın. Ona göre siz istifade edebilirsiniz. Nur gözüyle bakmazsanız sizi aydınlatamaz. Şirkten çıkaramaz. Haramdan çıkaramaz. Bir daha hurafeden, şirk küfürden, haset kibir, riyadan bu kitap sizi çıkaramaz. Nur gözüyle bakmazsanız. Ve o kitabınla sizi Allah'ın merhametine o kitap sizi götüremez. Çünkü bakışınız yanlış olur. İfadeyi ben genel kullanıyorum. Şu an muhatabım siz olduğunuz için demeyin lan bize mi konuşuyor, alınmayın yani. Alın da alınmayın yani. Almakla alınmak aynı şey değil yani. Üstünüze alın tabii ki. Ne diye konuşuyoruz yani? Üstümüze almıyorsak kitap bize merhamet edemez, nur olmaz, huden olmaz, yol gösteren olamaz. Hedefe ulaştıramaz bu kitap bizi. Huden kelimesinin bir manası neymiş? Hedefe varıncaya kadar rehberlik eden demek. Yola çıktınız, gece gidiyorsunuz, arabanın farı yanmıyor. Tabelaları da göremiyorsunuz. Manzarayı düşünün. Zifiri karanlık. Kur'an da yol kitabı, yol rehberi. Seyyid Kutub'un dediği gibi yoldaki işaretler. Ve işaret var, karanlık. İşte nur olan aydınlığında gitmiyorsanız yine olmaz. Resul'e bakışımız nedir? Resul'e bakış, Resul'e bakış. Yani Aleyhisselatü Vesselam'a bu benim ilk ve tek örneğim diye bakmamız gerek. İki, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala bana bunu en güzel örnek diye sundu, tavsiye etti. Allah'a ve ahiret günü umanlar için Allah'ın Resulü'nde güzel örneklik var. Güzel örnek mi arıyorsunuz? Resul'e bakın. Örnek o. Bu kitapla yol mu bulmak istiyorsun? Nura mı ulaşmak istiyorsun? Furkan'a mı ulaşmak istiyorsun? Size merhamet mi etsin istiyorsun bu kitapla? Merhamet olunmak mı istiyorsunuz bu kitapla? Resul'ün örnekliğine bakın, yaşantısına bakın. Şehit o. Yaşayarak gösteren, bilgi veren o. Resul'e bakışımız, örnekliğine bakışımız. Duruşuna, bakışına, onun nasıl baktığıyla bakabiliyorsanız bu dinin bir tane ölçüsü var, yol gösteren kitabı var, bir tane de örneği var. Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe de olsa, sonraki nesil biz de olsak örnek bir tane. Bütün örnek alınanlar o örneğe götürmüyorsa problem. O zaman bakış önemli. Allah'a bakış, sadece toplumun baktığı gibi bir yaratıcı. Bizim bakışımız aynı olamaz. Bütün isimleriyle Allah'a bakacağız. Kur'an'a 20'nin üzerindeki isimleriyle bir bakın bakalım kitap sizin gözünüzde şurada herhangi bir kitaba dönüşüyor mu? Falancanın yazdıkları belki hatalı yaptı. O bize nur olamaz. İnsan ürünü yani. Yanlış da olabilir. Rahmete götüremeyebilir. Yanlış yazmış, yanlış düşünmüş olabilir. İsimleriyle tabi olunacak tek kitap Rabbimizin kitabı.